Arkadaşlar selam, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte tekrardan onuncu sınıfın olasılık konusunda e, basit olayların olasılıklarını göreceğiz. Uzatmadan başlayabiliriz. Olasılık nedir'e bakalım öncelikle. Bir olayın olasılığını bulmak için istenen durumların sayısını olabilecek, yani mümkün tüm durumların sayısına böleriz. Buradaki e, ifadeden, tanımdan yola çıkarak bakarsak bir A olayının olma olasılığı en az sıfır, en çok bir olabilir. Yani sıfır küçük eşittir A olasılığı, A olayının olma olasılığı küçük eşittir bir olur. Önemli kavramlar var bu konuda. Bazı sorularda karşınıza çıkıyor. Bir zarın havaya atılmasına deney diyoruz. Bu deney sonucu toplam, yani zarın havaya atılması deney sonucu toplam altı farklı çıktı elde edilebilir. Bu çıktıların hepsini içeren bir küme olsaydı bu kümenin adına örnek uzay derdik. Yani formülde bahsettiğim olabilecek tüm durumların sayısı. Örnek uzayın her bir alt kümesine de olay diyoruz. Devam edersek bir tane örnek sorumuz var daha iyi anlayabilmek için. Soruda bize diyor ki havaya atılan iki zardan ikisinde de aynı sayının gelme olasılığını bulunuz. Bu tür sorularda ben önce örnek uzayı buluyorum. Daha sonra istenen durumları buluyorum ve formülü uyguluyorum. Bakalım önce örnek uzayı bulalım. Bir zar atıldığında altı farklı çıktı elde edebiliriz. birden altıya kadar sayılar. iki zar atıldığı için toplamda altı çarpı altıdan otuz altı farklı durumumuz. Yani örnek uzay söz konusudur. Örnek uzayı bulduğumuza göre bu otuz altı durumdan, örnek uzaydan hangilerini istediğimize karar vereceğiz. Burada ben permütasyondan yararlandım. İlk çizgiyi ilk zar için, ikinci çizgiyi ikinci zar için çekiyorum. İlk zarın altı farklı alabileceği durum var değil mi? birden altıya kadar sayılar. İkinci zar için bize soruda dediğine göre ikisinde de aynı sayının gelme olasılığını istiyor. Dolayısıyla ikinci zar için sadece bir durum var. Çünkü ilk zara, ilk zarın yüzeyine ne gelirse ikincisinin de yüzeyine, ikinci zardan da onun gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla altı çarpı birden toplam altı tane durumumuz var. Ben buraya bir tane tablo yaptım. Daha iyi anlayabilirsiniz. Bakın bire bir, ikiye iki, üçe üç, dörde dört, beşe beş, altıya altı. Sadece bu altı durum bizim istediklerimiz, öbürlerinde farklı zaten. Bulduklarımızı formülde yerine koyarsak altı bölü otuz altıdan bir bölü altı olarak cevabımız geliyor. Yani iki zardan ikisinde de aynı sayının gelme olasılığı bir bölü altıdır diyebiliriz. Burada birkaç tane önemli nokta daha var. A olayının çıktılarının dışında örnek uzayın bütün çıktılarını içeren olaya A olayının tümleyeni deniyor. Yani A olayı örnek uzaydaki bir olay. Bu olayın dışındaki tüm olaylara A'nın olmama olayına A'nın tümleyeni diyoruz. A üssü ile gösteriliyor.
A olayı ve A üssünün toplamı bir oluyor her zaman. bire eşit oluyor daha doğrusu. A ve B ayrı iki olaysa da A ve B olayının toplamlarını bulmak için e, bu olayların olasılıklarını topluyoruz. Yani A'nın olma olasılığı ve B'nin olma olasılığını toplarsak A veya B'nin olma olasılığını buluruz. Bir örnek verecek olursak atılan bir zardan altı sayısının veya dört sayısının gelme olasılığı. E, farklı renklerde bilyeler bulunan bir torbadan mavi veya yeşil renkte bir bilyenin gelmesi ve benzeri sorular verilebilir. Bunlar zaten kolay, gördüğünüzde direkt toplayarak yapabileceğinizi fark edersiniz. İkinci bir soru türü ise A ve B ayrık olmayan iki olay ise. Bu durumda daha farklı bir şey yapmamız gerekiyor. Çünkü ortak e, elemanları var A ve B olaylarının kümelerinin. Dolayısıyla önce A'nın olma olasılığını topluyoruz. E, B'nin olma olasılığını topluyoruz. Ve bunlardan e, A ve B'nin kesişimlerini çıkartıyoruz. Bu gibi durumlarda zaten bazen direkt bu buradaki formülde yerine koyarak soruyu çözüyoruz. Bazen de ben diyagram çiziyorum. Örnek sorumuz var bunlarla ilgili. Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının ikinin katı veya dörtten büyük olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi burada ayrık olan mı yoksa ayrık olmayan mı diye bakacağız. Önce örnek uzayımızı yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. ikinin katı olan durumlar iki, dört ve altı, dörtten büyük olan durumlarda beş ve altı. Şimdi burada dikkat edelim. altılar ortak. Demek ki bu olaylar ayrık değil. Ayrık değilse ne yapıyoruz? Topluyoruz ve ortak olan olayları çıkartıyoruz. Yani ortak olan burada ne var? altı sayısı var. Formülde yerine koyarsak ikinin katı olan durumların gelme olasılığı üç bölü altı. dörtten büyük olanların iki bölü altı, ortakları yani altı elemanı var burada sadece, eksi bir bölü altı. Cevap kaç oluyor buradan? dört bölü altı ya da sadeleştirirsek iki bölü üç. Burada formülü tekrar koydum. Ee, bunu ezberleyebilirsiniz. Sorularda işinize yarar, kolaylaştırır. Bugünlük e, olasılık konu anlatımı için bu kadar. Zaten olasılık konusunda çok fazla konu yok. Bunun üzerine soru çözmek daha da işe yarayacaktır. Soru çözerek iyileşen bir konu çünkü. Permütasyon, kombinasyon, binomdan da e, birleştirerek olasılıkla soru sorabiliyorlar bazen. Soru çözüm videosu da yakında gelecek zaten. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Unutma ki sen her koşulda yaparsın koçum.